Sezaryen sonrası böyle üstte oluşan bir yağlanma oluyor biliyorsunuz. Bir de özellikle işte doğumda fazla kilo aldıysanız ya da emzirirken çok kilo aldıysanız falan bu anneler tarafından çok kafaya takılabiliyor. Şimdi şunu şöyle söyleyeyim. Ben de biliyorsunuz ki iki yıl önce doğum yaptım ve benim hesabımda gördüğünüz before after'lardan bir tanesi bana ait. Yani dolayısıyla şöyle bir durum var. Bu konu artık günümüz teknolojisiyle, kliniğimizde olan teknolojilerle tamamen çözümlenebiliyor. Dolayısıyla lütfen rahat olalım. Dediğim gibi teknoloji çok gelişti. Klinikte on beşten fazla uygulama var. Bazılarında tek seans olan uygulama ki genelinde tek seanslarla çözüyoruz bu arada. Bazılarında da haftada bir olan uygulamalarla problemi tamamen çözebiliyoruz. Yani siz şu anda çocuğunuza odaklanın. Zamanı geldiğinde de bu genelde soruluyor. Emzirirken girebilir miyim cihaza diye çok soruyorsunuz. Hayır, emzirirken cihaza almak istemiyoruz kesinlikle. Bittikten sonra emzirme. Çok da geç kalmamanız lazım ama biter bitmez hemen kliniğimize başvurun ve buna ilişkin bir tedavi protokolü oluşturalım.